Kameramanlar şey yapıyor. üç, iki, bir başladık start falan diyor yani. Başladık mı?
Başladık.
Merhaba güzel ikiz anneleri ve tatlış çocuklarıyla ilgili babalar. Şimdi ben bu kanalı açtım çünkü ikiz denildiği zaman gerçekten bize yardımcı olacak çok fazla bir kaynak, bir sayfa bulamıyorum. Bir türlü yeterli, beni tatmin edici şeyler görememiştim, okuyamamıştım. Şimdi on yedi aylık olduk. Bu on yedi aylık boyunca olan serüvenimizi de anlatacağım. Hatta önce ben tanışma videosu olarak çekmek istemiştim. Önce kendimi tanıtayım. Ben Pınar Erol, ikiz annesiyim. Yani internete ikiz hamilelik yazdığın zaman sürekli karşına felaket senaryoları çıkıyor. Düşük riskleri, erken doğum riskleri ve sonrasında çocuklar doğduktan sonraki o zorluklar, çevre, tek başına bakabilecek misinler? Abone olmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi buralardan bir yerlerden unutmayın. Öptüm. Görüşürüz.